Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mustafa Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de karides akvaryumumuzu temizliyoruz. Bunu zaten karides akvaryum kuruyorum bir ile karides akvaryum kuruyorum iki videoları geldi. Bugün üçüncü gündeyiz. Onun da videosunu atacağım. Ee, bu video. Ya bu video geldikten sonra da ya da bu gel-, video geldikten önce. Ee, daha yeni dışarıda kar, kar topu oynayıp geldim. Ondan dolayı az bir burnum akıyor. Şuradan bir kavanoz almam lazım. Alayım. Ses çıkarma please ya. Of. Bir sakin ol. Anladık, tehlikesin sen. Tehlikenin içinden geldin. Oo, bu kavanoz olmaz ya. Bu kavanozda bir şeyler olmuş. Oo, düşüyordu. Bu kavanoz olmaz. Bu kavanozda bir şeyler olmuş. Ee, şunu aldı. Ya oğlum her bir kavanoz kötü ya. Ne yapacağım ben? Balkonda kavanoz vardı. Onları getireyim. Hemen bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim dışarı, biraz soğuk olduğu için biraz buğulu. Az bir şunu, burası, buranın sıcak, suyu sıcak. Arıtıcıdan dolduruyorum buraya, küçük akvaryum. Yani yedi buçuk litre falan. Evet. Filtreyi çıkartalım. Betanın akvaryumuna atalım. Bir dakika. Şunu da sökelim. Tamam. Kapatalım mı? O betayı. Bayağı da kirlenmiş yani, şuna baksanıza. Çok kirlenmiş. Ne yapsak? Ha, böyle dur işte. Bak, beta saldırım ha, filtre, o filtre. Beta'ya hiç güvenesim gelmedi şu an. Sen de şuraya gel. Sen niye düşüp düşüp duruyorsun? Ama ne olmuş? Böyle bir çekelim. Evet. Bir de video kaydını tamam devam ediyor. İki dakika durdurayım. Şunu yapayım. Evet arkadaşlar. Aldım ikisini de. Ben ya şurada da iki taneydi zaten. Biri orada, biri burada. Bu arada o akvaryum bitince de şöyle bir patates koyacağım akvaryuma. Ee, bütün şeyleri alsın. İki dakika bekleyin, hemen ben bunu bir temizleyeceğim. Geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yıkadım geldim. Şu marimoyu da atayım bir hemen. Çıkın bakayım. Şu marimoyu da sıkalım. Attım gitti. Evet, şimdi bunları şunu çekelim. Bunları biraz ben alacağım. Ha, biri burada, diğeri nerede? Ha, diğeri de hemen geziyor. Ve tala mavisini dökeceğim. Filtreyi çalıştıracağım. Ee, ondan sonra alacağım. Biraz hem dinlendireyim akvaryumu. Dinlendirmeden de almayayım. Şöyle de dinlendirip kafes almıştık. Ama içeride duruyordu. Hemen bir tane daha sıktım. Mesela mavisinden. Mesela mavimiz de az kaldı arkadaşlar bayağı. Hemen üç yumurta koyayım şuraya. Şunu şuraya koysam.
Ya bir çivi olsa çivilerdim bunu bir yere de. Üşeniyorum. Bayağı üşeniyorum. Şunu da koyayım. Bu hangisininki bilmiyorum ama. Tamam, bu bunun. Sen gel. Ha, bunu oraya taktım. Bayağı ses çıkarttı. Şuraya koydum. Şurada bir hava, o reis titreşme. Şurada bir hava vermeye başlasın hemen. Şunu önce bir şey yapalım. Ve tele mavisini de atalım. Ucunu, aha şurada kaçmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi su bayağı dinlendi şu anda. Ya yaklaşık yarım saattir bekliyorum. Artık bunları alabilirim. Sen şöyle bir çık bakalım. Geç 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 bakalım. Geç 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 geç. Evet, hoş geldiniz tekrardan. Sıçmıştır oraya da. Oo, kulaklık düştü. Aa, su çok oldu ya. Suyun birazını alalım. Nasıl alalım? Şuradan bir par şey alalım. Oradan suyun birazını alalım. Su çok fazla oldu. Allah'ım dökülmesin. Dö- dökülürse annem de beni döker. Oo, tamam. Şuraya bir yere dök. Oradan da çiçek yok. Çiçek olsaydı çiçeğe dökerdim. İşte oradan bir tane çiçek alacağım. Çiçek olsaydı aslında harbiden çiçeğe, gö çiçeğe dökerdim. Al bir şey daha alalım. Tamam, yeter bu kadar su. Aha, tamam, bunu da buraya koyalım. Şimdi patates koy. Patates de koydum arkadaşlar şurada. Bunu da koyalım. Kapağını kapatacağım. Şu şöyle iyice şuraya doğru atalım. Şuradakini çekelim ki şurası daha çok havalansın. Tamam. Evet. Dur, kapağını kapatacağım ya. Şöyle kal bakalım. <gasps> Patates içine düştü. Allah'ım çiçek yerine çıkmasın. Lan patates tam ters köşeye yapıştıralım. Ha, tamam bari çiçekler çıkmamış şuraya. Ha, çünkü o tarafta çiçek yok. Ha, bitki yok o tarafta. Lütfen please kayma.
Kapağını da takmazsam olmuyor. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadardı. Ben onu düzeltirim. Bay bay.